Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de komisyon miktarı ne kadar ve komisyon nasıl hesaplanır, bu gibi sorulara yanıt vereceğiz. Etsy ürün yani Etsy her ürün başı satışından sıfır sent yani sıfır virgül yirmi dolar kesinti yapıyor. Yani buna yirmi sent de diyebiliriz. yirmi sent kesinti yapmakta bir ürün satışından. Etsy satıştan komisyon olarak kargo dahil nihai fiyat üzerinden yüzde altı buçuk kesinti yapıyor. Yani siz bir nihai fiyat belirlediniz. E mesela yüz dolar fiyat belirlediniz bir ürün için. altı buçuk dolarını Etsy komisyon olarak alıyor. E, her ürün satışından da yirmi sent bir e, ne diyelim kesinti yaptığına göre altı virgül yetmiş dolar e, bir komisyonu var. yüz dolarlık ürün için konuşuyorum. Tabi bu video yüklediğimiz tarih itibariyle bu komisyon oranı geçerli. Önümüzdeki süreçte artabilir, azalabilir. Siz Etsy'nin resmi internet sitesini ve Türkiye sayfasını bu konuda ziyaret etmelisiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.